Merhaba sevgili izleyenler, Arnavutköy Hacımaşlı Köyü'nde bulunuyoruz. Arnavutköy Hacımaşlı Köyü'nde bulunan Gürel Gayrimenkul'e ait olan arsaların bulunduğu bölgedeyiz. Yanımda da Gürel Gayrimenkul Yönetim Kurulu Başkanı Adnan Gürel bulunuyor. Bu bölgenin genel konumuyla ilgili, bu bölgede yapılacak olan projelerle ilgili, kendilerine ait olan arsalarla ilgili genel bilgileri kendisinden almış olacağız. Adnan Bey merhabalar.
Merhaba.
Bu bölgede arsalarınız bulunuyor. Hemen biraz ileride Sazdere Barajı bulunuyor. Bu bölgeyle ilgili yapılacak diye söylenen birçok projeler bulunuyor. Bunlarla ilgili hem sizden bilgi alalım. Arnavutköy Hacımaşlı bölgesinde ve Arnavutköy bölgesindeki gayrimenkul piyasasını bize biraz anlatır mısınız?
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi İstanbul Arnavutköy bölgemiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan Başbakanımızın açıklamış olduğu iki tane büyük İstanbul projesi var. Birisi de Arnavutköy. Karşıda da Ataşehir dediğimiz bir bölge. Bu bölgede Kayaşehir'in tam yanında Hacımaşlı bölgesi mevcuttur. Burada yatırımcılarımıza 1500 tane yakın yatırım arsası hazırlamış bulunmaktayız. Büyük bölümü satıldı. Az bir kısım arsalarımız mevcuttur. Bu arsaların Hacımaşlı bölgesinden altından geçen Kanal İstanbul projesi gerçekleşti. Şu anda
Söyleniyor, böyle bir söylenti var.
söylenti var. Ve bu Kanal İstanbul projesinde çok yukarıdan gören, tepeden gören ve 3. Boğaz Köprüsü yollarına, havalanına çok yakın bir bölgedir. Sanayi bölgesi zaten bilindiği gibi Hadımköy'de. Avrupa yakasının en büyük sanayisi Hadımköy'de. Hadımköy sanayisine bir 4 kilometre mesafede olan bir bölgedir.
Arsalarınız Arnavutköy merkezine kaç kilometrede?
Burası Arnavutköy merkezi 3,5 kilometre mesafede. Buradaki arsalarımız 250 metre ile 1000 metre kare arasında değişmektedir. Bütün yatırımcılarımız, küçük yatırımcılara da burada arsa sahibi olabilir. Büyük yatırımcılarımız için de yeni projelerimiz devam etmektedir.
Şimdi söylentilere göre bu bölgede özellikle şu an arsalarınızın bakmış olduğu bölge Sazdere Barajı, hemen arka tarafta da Hacımaşlı Köyü bulunuyor. Yaklaşık 3-4 kilometre ileride de Arnavutköy var. Diğer tarafta da Başakşehir, Kayaşehir bölgesine yakın olan bir noktada bulunuyor. Burada arsaların metrekaresi ne durumda? Onunla ilgili bilgi alalım.
Şimdi arsalarımız dediğimiz gibi burada 250 metre ile 1000 metre arasında değişmektedir. Cadde boyu olan arsalarımız 1000 metrekaredir. Diğer parsellerimiz 300-500 metrekare arasında değişmektedir. Yani burada küçük yatırımcı, büyük yatırımcı diye biz ayırmıyoruz. Bu bölgede büyük bir rant var. Küçük yatırımcılarımız da kendi bütçesine uygun olarak arsa almalarını tavsiye ediyoruz. Çünkü herkes kazansın istiyoruz. Gürel Gayrimenkul bugüne kadar bir sloganı vardır. Güldüren yatırımcı diye. Büyük bir yatırımcı kitlemiz Türkiye olduğu gibi yurt dışında da yatırımcı kişilerimiz vardır. Bir yıl önce buradan alan, bizleri tercih edip alan insanlar en azından %200 oranında kazanç sağlamıştılar. Yani bizim yaptığımız projeler, biz mal sahibiyiz. Kendi mülklerimizi satıyoruz. Biz malımızın arkasındayız. Garantili mal satıyoruz, öyle söyleyeyim. Yani bir sıkıntılar olduğu zaman karşısında muhatap olabilecekleri kişi var. Ve herkesi yatırım yapmaya davet ediyoruz.
Peki bu bölgede ya da Arnavutköy bölgesinde arsa alacak olan, örnek şu an ekranın başında bizi izleyen izleyicilerimize ne tür bir tavsiyeniz olacak? Nelere dikkat etmeleri gerekiyor özellikle?
Birincisi, bu bölgede büyük arsa parselasyonu yapılan kişilerden biriyiz. Bu bölgede hisseli arsa aldıkları zaman özellikle muvafakatnameli, yani her yerini belirleyen bir muvafakatname dediğimiz bir evrağımız vardır. Tapusuyla birlikte mal sahibinin tercih ederlerse her zaman başları ağrımaz ve sıkıntı çekmezler. Çünkü burada bilindiği üzere çok değişik spekülasyonlar var. Bu bölgedeki projeleri biz anlatıyoruz. Doğru yatırım yapmaya insanları yönlendiriyoruz. Bizi dinledikleri zaman kazanabilecekleri için garanti veriyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Merhaba sevgili izleyenler, Arnavutköy Yeniköy bölgesinde bulunuyoruz. Bu bölgede Gürel Gayrimenkul'e ait olan arsaların olduğu bölgedeyiz. Yanımda da Gürel Gayrimenkul Yönetim Kurulu Başkanı bulunuyor. Bu bölgenin genel piyasası ile ilgili, bu bölgede yapılacak olan projelerle ilgili, yeni havaalanı ile ilgili, ayrıca bu bölgedeki gayrimenkul piyasasını bize anlatmış olacak. Adnan Bey merhabalar. Bu bölgede arsalarınız bulunuyor hemen arka tarafta ve yaklaşık bir 200 metre, 300 metre ileride de Karadeniz sahil şeridi bulunuyor. Karaburun ve Yeniköy sahil şeridi bulunuyor. Bu bölgedeki arazilerinizle ilgili, arsalarınızla ilgili, fiyatlarıyla ilgili, bu bölgenin geleceğiyle ilgili bize biraz bilgi verebilir misiniz?
Teşekkür ederim Salih Bey. Bölgemiz Arnavutköy Yeniköy'de bulunmaktayız. Bu bölgede Kuzey Marmara Otobanı'nın tam kenarında Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım'ın bahsetmiş olduğu Karadeniz'in kuzeyinde yapılması planlanan havaalanı ile ilgili olduğu havaalanına 2 kilometre mesafede bir yerdeyiz. Bu bölgede Kanal İstanbul Projesi ve yeni sahil şeridinde turizm bölgesi, Sarıyer'e kadar turizm bölgesi olabilecek bir bölge.
Bu bölgedeki arsalarımız 250 metre ile 1000 metre arasında değişmektedir. Yatırımcıların genellikle yabancı yatırımcıların çok tercih ettiği bir bölgedir. Çünkü burada yüksek katlı oteller, yanımızda havaalanı, arkamızda Kanal İstanbul projesi, bahsedilen Kanal İstanbul projesi gerçekleşecektir. Buradan Kanal İstanbul projesi de 2023 yılına kadar Arnavutköy'ün en büyük geleceği olan bir şeydir. Çünkü bu bölgedeki arsa fiyatlarını buna göre artırmaktadır. Talep çok fazla, arazimiz çok az. Bildiğiniz, gördüğünüz gibi arsalarımızda az bir kısmı kalmıştır.
Hı hı. Peki burada arsaların metrekare fiyatı nedir?
Şu anda metrekare fiyatları dediğim gibi metrekare arsaların parsellerimiz 250 ile 1000 metre arasında olmaktadır. Metrekare fiyatımız da 250 TL'dir.
250 TL'dir. Peki ağırlıklı olarak yani yurt dışından mı alıcı bulunuyor yoksa Türkiye'den çoktan mı alım yapılıyor bu bölgedeki arsaların ve arazi alımı ile ilgili?
Şu ana kadar %40 Türk yatırımcı, %60'ı yabancı yatırımcı olmak üzere ağırlıklı yabancı yatırımcılar. Çünkü bölgenin geleceğiyle ilgili yurt dışında daha çok bilgili insanlar. Türk yatırımcılar biraz tedirgin ama o insanları da bu bölgeye yatırım yaparlarsa kazanacakları için bu bölgeyi anlatıyoruz. Alırlarsa kazanırlar diye herkese davet ediyoruz.
Peki çok teşekkür ediyorum. Sevgili seyirciler, Arnavutköy Yeniköy bölgesinde Gürel Gayrimenkul'e ait olan arsaların bulunduğu bölgede röportajımızı gerçekleştirdik. Bu bölgenin geleceğiyle ilgili Gürel Gayrimenkul Yönetim Kurulu Başkanı Adnan Gürel Bey'den almış olduk. Bu bölgede ciddi anlamda yatırım yapılacağı da söyleniyor. Burada yapılacak olan yat limanı, marina ve yaklaşık 2 kilometre ötede Yeniköy bölgesinde yapılacak olan yeni havaalanı projesi bu bölgenin geleceğinde büyük bir değişim yarattığını göstermiş oluyor. Eğer gerçekten siz de Arnavutköy'de Yeniköy bölgesinde yatırım yapmayı planlıyorsanız Arnavutköy'de Gürel Gayrimenkul'e uğramadan hiçbir yere gitmeyin diyoruz.